Ön planda birçok projede bu minvalde kullanılmak.
Sayın SSTEK Genel Müdürümüz Sayın Ahmet Çağrı Özer Bey'in kısa bir selam.
Savunma Sanayi Başkanlığımızın ekosisteme ne kadar değer verdiği, bu ekosistemin de nasıl geliştireceği ile ilgili çok önemli yol haritaları geliştirdiği, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın önemli bir finans fonlama şirketi olan SSTEK'in de buraya %50 ortak olmasıyla beraber 2019 yılında pekişmiş oldu.
Bulut bilişim ve otonom sistemler. Bir taraftan da entegre lojistik destek. Bu üç alan bizim önümüzdeki yatırım yapmayı planladığımız, aslında bu alanlarda da en iyi olmayı hedeflediğimiz üç alan.
Birincisi, uluslararası kalite standartlarına göre en üst seviyede çalışmak.
Biz aslında 5 stratejik alan belirlemiş durumdayız önümüzdeki seneler için. Yenilikçi teknoloji yatırımlarımız, Sami Bey de bahsetti. Burada artık geleceğin teknolojilerine ürünlerimizin adaptasyonu ile ilgili alanlar belirledik. Birazdan detaylarını bahsedeceğim. Malumunuz özellikle pandemi sonrası insan kaynağı ile ilgili stratejiler inanılmaz bir şekilde değişti. Bütün organizasyonları etkiledi. 2023 yılına ise Katar'a bizim için bir ilk ihracatla daha evvel Genelkurmay için verdiğimiz, halihazırda kullanmakta olan müşterek elektronik harp simülasyon yazılımın ihraç versiyonunu Katar'a tedariğiyle ilgili Havelsan'la beraber sözleşmemize imza atmış olduk. Yılın 3. çeyreğinde ise bu kez ilk otonom sözleşmemizi imzaladık. Yine bir kara araçları firması Elektroland firmasının 6x6 Boğaç aracının otonom hale getirilmesiyle ilgili de çalışmalarımızı başlattık. İlk insansız sisteme girdik. Dearsan Salvosida projesinin komuta kontrol ve haberleşme katmanında yer aldık. Hava kuvvetlerimizle NATO'nun entegrasyonu, güvenli entegrasyonunu sağlayan siber güvenlik ürünümüzü ölçeklenebilir hale getirdik. KOBİ'lerde de kullanımı açısından ilk adımlarımızı attık. Milsoft Bilişim 500'de üst sıralarda yer alan bir firma uzun yıllardır malumunuz. İki kategoride bu senede ilk 5'te yer alma başarısını gösterdik. İhracat bugün itibariyle 6 ülkede ihracat gerçekleştirmiş durumdayız. Sözleşmemiz var aktif. Bunu her geçen gün arttırmak istiyoruz. Şu an 24 ülkede iş geliştirme faaliyetlerimiz aktif olarak devam ediyor. Türk savunma sanayinin aslında ayak bastığı her yerde varlık gösteriyoruz.
Bir miktar teknolojik atılımlardan bahsetmek istiyorum. Bulut çokça bugün vurguladığımız bir unsur. Milsoft'u bulut teknolojileri adı alanında önümüzdeki yıllarda daha fazla duymaya başlayacaksınız. Bunu açık yüreklilikle söylemek isterim. Tabii sadece bulut değil, yani yapay zekada da, otonomda da, siber güvenlikte de yine hızla yatırımlarımızı devam ettiriyor olacağız. Biz Türk savunma sanayinin bulut platformunu da geliştirmeye adayız. Bunu SSB nezdinde de dile getiriyoruz. Bununla ilgili de çalışmalarımızı yürütüyoruz. Burada tabii entegre lojistik destek kavramı sadece askeri alanı değil, sivil alanı da ilgilendiren bir alan. Burada da aslında dual use açısından ciddi gelecek gördüğümüz bir ürünümüz. Bununla ilgili de tüm aslında tasarımımızı buna uygun yapılandırıyor durumundayız. En piramidin altındaki segmentte akademi ve startuplarla işbirliklerimizi geliştiriyor olacağız. Bilişim 500 sunum içerisinde de yer vermiştim. İlk 5'te olmak güzel ama bize yetmeyen bir başarı. Biz 5 yıl sonrasında savunma sanayi yazılım kategorisinde ilk sırada olmayı istiyoruz. En az bir ülkeye, her yıl yeni bir ülkeye ihracatımızı yapıyor olacağız. Bu minvalde de en az iki ülkede önümüzdeki 5 yılda Milsoft'un ofislerinde görüyor olacaksınız. Biz Türkiye'de en çok çalışılmak istenen yerli yazılım firması olma amacında gidiyoruz. Büyüklü küçüklü ciddi anlamda bir ekosistem var ve ortada o ekosistemin önemli oyuncularıyla temas halindeyiz. Bugün savunma sanayini konuşuyorsak, savunma sanayine yazılım sağlayan firmalarımızın buluta dönüşümlerine de yine destek oluyor olacağız. Tabii bulutun hep belki de bugüne kadarki en büyük bariyeri siber güvenlik riskleri. Türkiye siber güvenlik kümelenmesinin içinde bulunan ciddi anlamdaki o büyük ekosistemin de yine bulut platformumuz üzerinden servis etmesi, bulut platformumuza entegre olması ile ilgili de planlamalarımız mevcut. İhtiyaç açısından soracak olursanız da bu ihtiyaç ciddi anlamda var ve muhtemelen bu sene bununla ilgili de SSB üzerinden çeşitli şeyleri, hareketleri ihale süreçlerinde takip ediyor olacağız. Yani hibrit harekat sahasında insan ve insan sistemlerin hep beraber çalıştığı bir ortamda henüz çok gözlemlemiyoruz. Ortak haberleşme katmanı gibi bir yaklaşımımız var. Bizim Millink adını verdiğimiz ürünümüzle aslında insanlı ve insansız sistemlerin aynı network'te, aynı anda eş zamanlı haberleşmeleri ve beraber harekat yürütmeleri yeteneğini sağlamak istiyoruz. İkincisi ise stratejik seviye komuta kontrol. Yani aslında bu sağladığımız Network'teki bütün harekat verileri, bilgi akışının komuta seviyelerine de taşınması ve bunun harekatın bir unsuruna dönüştürülmesi, komuta ve kontrol edilebilmesiyle ilgili de zaten bugüne kadar benzer tecrübeler edinmiş bir firma olarak bunu da sağlamaya talibiz. Burada da yine ekosistemle beraber hareket etme yaklaşımı sergiliyor olacağız.